Evet. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdik. Ya burada ben eskiden şeyi görebiliyordum. Sohbeti görebiliyordum. Şimdi niye göremiyorum ya? Programdan kaynaklı galiba. Açıklama diyor. Ayarlar. Kaliteyi düşürelim. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şeyi açacağım ama sohbeti şu an göremiyorum. Allah Allah ya. Niye göremiyorum sohbet acaba? Görmem lazım aslında. Allah Allah. Önceden görünüyordu ya. Şu an niye görünmüyor anlamadım ki. O video hakkında demiş. Yok, bu da değil. Neyse. Arkadaşlar şu an göremesem de buradan da görünmüyor. Ekrana falan da yansımıyor. Neyse, yapacak bir şey yok şu an. Şunu biraz etmeyi alalım. Evet kardeşlerim. Klasik kura çekimimize geçiyoruz. Klasik bir kura çekimi. Gördüğünüz gibi yine ben yine klasik kura çekimimizde. Evet arkadaşlar, başlıyoruz kura çekimimize.
Evet, ilk şöyle şöyle çekeceğim arkadaşlar. Bir çekeceğim. Ondan sonra şöyle. Önce şeyleri çekeceğim. Rakipleri de belli olacak yani. Gerçi rakipleri belli olsun mu bilemedim ya. 14 ekip var. 7-7 ayrılacak. Ondan sonra 7 takım kalacak. 7 takımdan bir tanesi bir daha çekeriz ya. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, çekiyorum. Önce şeyleri çekeceğim. Birer tane çekeceğim. Ondan sonra sıradan rakiplerini çekeceğim. Bilginiz olsun. Evet, birinci ekibimizi çekiyoruz. Evet. Abdullah'la Bozkurt birinci ekibimiz. Bunun rakibini değil altına çekiyorum şu an. Sırayla biliyorsunuz çekiyorum. Evet, ikinci ekibimiz geliyor. Alper'le Eren. Evet, üçüncü ekibimiz. Emre ile Vukar geliyor. Evet, dördüncü ekibimiz geliyor. Dördüncü ekibimiz Faruk'la Doruk. Şunu da... Evet, yanlışlıkla arkadaşlar şeyi kapattım. <clears throat> Yayını kapattım. İnşallah geri başlıyordur. İnşallah kaldığı yerden başlıyordur. Ha, başlıyormuş. Çok güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bora ve Salih. 5. ekibimiz. 6. ekibimiz Ebsar'la Ramazan. Evet ve 7. ve son ekibimiz geliyor. Evet, Mustafa ile Ege. Evet arkadaşlar, ilk ekipler bunlar. Şimdi Abdullah'la Bozkurt'un rakibini çekiyoruz. Bakalım kim gelecek? Abdullah'la Bozkurt'un rakibi. Evet, dayıyla Materix geliyor. Abdullah'la Bozkurt'un rakibi. Alper'le Eren'in rakibi. Evet, Efe ile Mustafa. Modlar kapışması, adminler kapışması olacak. Evet, Emre ile Vukar ve o Mete ile Hasan geliyor. Güçlü ekipler. Faruk'la Doruk'un rakibi Mıraz ve TR Börü. Evet, Bora'yla Salih'in rakibi kim geliyor?
Oo, Serdar'la İbrahim geliyor. Evet, Ebsar ve Ramazan'ın rakibi. Oğuzhan ve All-Star ve Mustafa ile Ege'nin rakibi de son ekibimiz artık. Evet, GTR ve Enes geliyor. Evet arkadaşlar, eşleşmelerimiz bu şekilde. Gerçekten ilginç eşleşmeler oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hemen YouTube'dan şuradan yorumlarınıza bakayım arkadaşlar. Hemen şuradan yorumlarınıza bakayım.
Evet,
GTR ve Enes geliyor.
dur.
Evet arkadaşlar, eşleşmelerimiz bu şekilde.
Bunu kapattım mı ben?
Gerçekten ilginç eşleşmeler oldu.
Kapatabildim mi? Evet, aleykümselam arkadaşlar.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Hoş geldiniz bu arada.
Hemen YouTube'dan şuradan yorumlarınıza bakayım arkadaşlar. Hemen şuradan yorumlarınıza bakayım.
Evet.
GTR ve Enes geliyor.
Dur.
Evet arkadaşlar, eşleşmelerimiz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, hemen onu açıklayayım.
Bunu kapattım. Gerçekten ilginç eşleşmeler oldu.
Sesim yankı yapıyor mu bu arada? İnşallah yapmıyordur.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Hemen YouTube'dan şuradan yorumlarınıza bakayım arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar onu açıklıyorum.
Hemen şuradan yorumlarınıza Evet, bakayım.
Maçlar şu an itibariyle başladı.
GTR ve Enes geliyor.
Çift maç usulüne göre gidiyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eşleşmelerimiz bu şekilde.
İstediğiniz zaman maçı yapabilirsiniz.
Hemen onu açıklayayım.
Açıklayayım.
Gerçekten ilginç eşleşmeler oldu.
Maçlarda hani amaç çok gol atmak gibi bir şey dedim ama gol yememek de gerekiyor.
Sizler yapmıyordur. Hemen YouTube'dan şuradan yorumlarınıza bakayım arkadaşlar.
Arkadaşlar onu açıklıyorum. Hani gol yememeniz de gerekiyor.
Maçları
Yankı yapıyor. Tamam, anladım. O zaman şöyle oyuna geçeyim.
Gol yememeniz gerekiyor.
EA Sports. It's in the game.
Aslında asıl o amaç o gol yediğiniz zaman da sizin ekibiniz gol yemiş sayılıyor. Ekibiniz gol yemiş sayıldığı için hem gol atmanız hem yememeniz lazım. Yani amaç orada kazanmak, kazanamıyorsanız kaybetmemek. Amaç orada o. Onun bir kere bir farkına mutlaka varın arkadaşlar. Onun dışında da yapabileceğiniz şeyler var. O yapabileceğiniz şeylerin de mutlaka farkına varın. Ona göre hareket edin arkadaşlar. Maçlar bugün itibariyle, şu an itibariyle başladı arkadaşlar. İstediğiniz zaman oynayabilirsiniz maçları. Rakiplerinizle Discord'dan iletişim kurun kardeşlerim. İletişim kurun ve istediğiniz zaman maçlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Maçlarınızı yapın. Onun dışında söyleyeceğim size ne kadar süre veriyoruz. Büyük ihtimalle yarın akşama kadar süre vereceğiz arkadaşlar. Bir gün boyunca pazar günü, hafta sonu biliyorsunuz. Hafta sonu boyunca oynayabilirsiniz arkadaşlar. Rakiplerinizle iletişim kurup Discord'dan rakiplerinizin ismini bulup iletişim kurun kardeşlerim ve bu iletişimle birlikte maçlarınıza başlayın. Lütfen arkadaşlar maçları özenli yapın. Tekrardan kuralları anlatıyorum sizlere. Kuralların genel bütününü yazacaktım ama fırsatım olmadı, yazamadım. Yine de anlatıyorum. Uzun top, orta kafa yok biliyorsunuz arkadaşlar. Yok derken tasvip etmiyoruz. Bu şekilde şampiyon olmanızı kabul edemiyoruz arkadaşlar. O yüzden yasak diyoruz. Ha, yasak derken tabii ki de yani o kornerden var, serbest vuruştan var arkadaşlar kafayla gol atmak. Yani yasak derken tabii ki yapana küfür edip onu aşağılamıyoruz arkadaşlar ama bu şekilde bir şampiyonluğun da çok da geçerli bir şampiyonluk olduğunu düşünmüyoruz. O yüzden orta kafa lütfen yapmayın. Uzun top vesaire yapmayın arkadaşlar. Topuk serbest. Topuğu hala yasaklamadık. Topuk yapmak serbest arkadaşlar. Diğer skill'ler vesaire serbest. Sert şut, sert pas, bu tip şeyler hep serbest arkadaşlar. Bütün oyuncular serbest. Onun dışında yapabileceğiniz başka düşünüyorum. Kurallardan, bağlantı kopması ile ilgili arkadaşlar detaylı bir açıklama yazdım. Onunla ilgili çok kısa anlatayım. Bağlantı koparsa arkadaşlar maçta bir takımın diğer takım maçtan çıkma hakkı var. İsterse maçı tamamlayabilir. Maçı tamamlarsa maçı tamamladığındaki skor geçerli arkadaşlar. Maçı tamamlamazsa maçtan çıkabilir. Maç tekrarı isteyebilir. Maç sonucunun fotoğrafı gelmeden maçı biz geçerli saymıyoruz arkadaşlar. Bağlantı kopması ile ilgili niyetleri tam olarak bilemediğimiz için bağlantı maça girdiği anda koparsa, yani santrayı yapmadan koparsa o zaman sadece maç tekrarı oluyor. Ama santrayı yaptıktan sonra koparsa 1. dakikada da olsa 10. dakikada da olsa bizim için fark etmez. Çünkü artık oradan sonrasını maalesef öngöremiyoruz arkadaşlar. Bir standart getiremiyoruz. 10. dakikada mı olur? 1. dakikada mı olur? Artık çıkılırsa hadi 1. dakikada pas yaptım falan, hadi ona neyse deriz de işte 5. dakika 10. dakika artık onun standardı olmadığı için ona bir tek düzelik getiriyoruz ve bağlantı kopmasında diğer ekibe bir hak tanımış oluyoruz arkadaşlar. Diğer ekibe tanıdığımız hak da şu: isterse maçtan çıkabilir, isterse maça devam edebilir. Maça devam ederse bota karşı oynadığı skor tescillenir. 3-1 yenilse de 5-0 yense de tescillenir arkadaşlar. Ama maça isterse devam etmeyebilir. Maça devam etmeyip çıkarsa kaçıncı dakikada çıktığının herhangi bir önemi yok. Çıkarsa arkadaşlar o zaman maç tekrarı yapılabilir. Yine aynı şekilde söylediğim standartlar, şartlar geçerli arkadaşlar. Bunların hepsini zaten diğer turnuvalarda detaylı bir şekilde yazmıştık. Bu turnuva için de aynı şey geçerli. 2'ye 2 maçlarda tabii ki skorları mutlaka atıyorsunuz arkadaşlar. Skor atılmayan maçları geçerli sayamıyoruz. O yüzden mutlaka skorları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında başka aklıma gelen, bakalım sizler bir şey yazmış mısınız?
Evet.
Şey geçerli. 2'ye 2 maçlarda tabii ki skorları mutlaka atıyorsunuz arkadaşlar. Skor atılmayan maçları geçerli sayamıyoruz. O yüzden mutlaka skorları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında başka aklıma gelen, bakalım sizler bir şey yazmış mısınız?
Evet.
Şey geçerli. 2'ye 2 maçlarda tabii ki skorları mutlaka atıyorsunuz arkadaşlar. Skor atılmayan maçları geçerli sayamıyoruz. O yüzden mutlaka skorları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında başka aklıma gelen, bakalım sizler bir şey yazmış mısınız?
Arkadaşlar istediğiniz rakiple oynayabilirsiniz. Ona bir sınırlamamız yok. İstediğiniz rakiple oynayabilirsiniz. Herhangi bir sınırlamamız yok ona. Şunu şu şekilde atayım da buraya. Bunu bir arkadaşlar şey yapıverin. Turnuvadaki arkadaşlar. Şunu bir yazı verin. Düzenleyiverin arkadaşlar. Şeye attım. Discord'a attım. Discord'dan oradan bakın arkadaşlar. Belki şey değildir. Kalite düşük olabilir ama arkadaşlarımız onu birazdan düzenleyecekler. Sizlere bir liste halinde gönderecekler arkadaşlar. Oradan şey yaparsınız. Oradan hepiniz alırsınız skor şeyleri. Skorlar da yayınlanacak. Yarına kadar dediğim gibi süre var arkadaşlar. Kesin bir süre öngörmüyoruz ama büyük ihtimalle yarın akşam yeni kurayı çekeriz. Yarın akşam yeni kurayı çekeceğimiz için bugün 4 maç olacak. 4 maç olacak. Herkes ekip rakipleriyle ikişer maç yapacak. Yani mesela size kim geldi Mehmet? Bakıyorum. Ebsar'la Ramazan gelmiş size. Sen Ebsar'la da Ramazan'la da birer maç yapacaksın. Oğuzhan da birer maç. Ya bak Ramazan gelmiş mesela. Hemen girin. Mehmet Ramazan'la hemen girin mesela. Ramazan'la bir maç yapacaksın sen. 4 maç, 2 maç yapmayacaksın. Ramazan'la bir maç. Ebsar'la bir maç. Başka yok. Tamam mı? İkisiyle de birer maç yapacaksın. O maçların skorlarını alacağız. Oğuzhan da yapacak. Onları da alacağız ve bunları toplayacağız. Bu kadar. Çok basit. Yeni bir format olsun diye böyle bir şey getirdik arkadaşlar biz. Yeni bir format olsun, yeni bir güzellik olsun, farklılık olsun diye böyle bir şey getirdik. Yoksa standart turnuvalarda yapıyoruz biliyorsunuz. Ama farklılık olsun, bir değişiklik olsun diye böyle bir format getirdik arkadaşlar. Hem de 2'ye 2 Herkes birbirine teke tekte de meydan okuyabiliyor. 2'ye 2'de de meydan okusun arkadaşlar kendi aralarında diye böylesine bir format getirdik. Siz keyif alın oyundan diye biz size keyifli bir oyun sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar bu şekilde. İlerleyen süreçte farklı farklı turnuvalar, farklı farklı içeriklerde yapacağız arkadaşlar. Mümkün olduğunca burada şey yapmaya çalışıyoruz. Size ekstra içerik sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca. Burada bir de şey aynen eşleşmeleri burada konuşabilirsiniz arkadaşlar. Problem yok. Özelden de yazışabilirsiniz. Onda da problem yok. Yarın oynayabilirsiniz. Matrix yayında yok herhalde. Galiba Matrix yayında yok. Evet arkadaşlar, herkese başarılar diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Başarılar. Yarın inşallah görüşürüz. Sonuçları turnuva komisyonuna atacaksınız arkadaşlar. Turnuva komisyonundaki arkadaşlarımızı biliyorsunuz. Onlara göndereceksiniz. Turnuva komisyonunda o sonuçlar toplanacak kardeşlerim. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Daha yemek falan yiyeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın.